Bir tane tanıdığım Hristiyan var da beni gördükçe tartışalım diyor, tartışalım. Tartışalım diyorum ben de. Böyle ölümden, kabirden söylediğim zaman toprak olup çürüyüp gittikten sonra bir daha mı dirilteceğiz? Bak işte Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Bismillah. E izâ mitnâ ve kunnâ turâbe zâlike rac'un ba'id. Kafirler dediler ki biz öldüğümüz ve un ufak hale gelmiş bir toprak olduğumuz zaman mı yeniden diriltecekmişiz? Ey işiten kişi, işte sana bu diriltilme vaadi akıldan ve imkandan çok uzak olan bir geri döndürülüştür buyurmuş Rabbimiz Kaf suresi 3. ayette. Kardeşim sen peygambere tabi ol, kitaba tabi ol. Allahu Teala gelmiş, gelecek, dünyadan, ahiretten burada haberler veriyor işte. İnansana, vahye tabi olsana. İnanmamak, inkar sana ne kazandıracak? Hidayet Mevla'dan, yapacak bir şey yok. İstediğin kadar anlat. Mevla bu iman devletini verirse verir, vermezse yapacak bir şey yok. Şimdi babam Ali Haydar Efendi Hazretleri derdi ki, tarikata girmek de bu beş şeyden biri gibidir. Yani daha önceki hani beş şey günahları sildirir vardı ya. Bugünkü ders çok lazımdır. Çünkü çokları öldükten sonra dirilmeye inanmıyor. Hiç aldırdıkları da yok. Yekten ansızın onlara belalar vuracak. Yeniden kendimizi silkeleyelim. Daha yapmayacağım ya Rabbi diyelim. Çünkü Allah bize anamızdan, babamızdan daha çok acır. Allahu Teala'ya şükredip sevinelim ki böyle bir Kur'an'ın ehli olduk. Yine sevinelim ki şeriki ve naziri olmayan Allah'ın kulu olduk. Yine sevinelim ki böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Yine sevinelim ki böyle bir şeriatın adamlarıyız. Yine sevinelim ki böyle bir tarikatının müntesipleriyiz. Her gün Allah'a şükredelim. Şükredersek Allahu Teala artırır. Şimdi adam ölüyor, toprağa giriyor, toprak oluyor, eti derisi toprağa karışıyor. Seneler geçtikçe o cüzler, parçalar o yana bu yana dağılıyor. Zamanı gelince Allahu Teala da o dağılan cüzleri toplayıp alacak, yabancı bir cüz karıştırmayacak. O bedenden ayrılan ruhu da yine o bedene gönderecek. Evet. Üstadımızın üstadı, dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi babamız Hazretleri şöyle buyurmuş. Kul kusursuz olmaz, Mevla afsız olmaz. Efendi Hazretlerimiz devam ediyor. Beş şey insanı anadan doğmuş gibi günahsız eder. Birincisi İslam. İnsan Müslüman olmasa, iman etse anadan doğmuş gibi tertemiz olur. Yani 90 sene küfür üzere yaşasa, bir kere la ilahe illallah dese 90 senelik günahları silinir. 2. Tövbe etmek. 3. Hicret etmek. Bir kişi dinini iyi yaşamak için bulunduğu yerden çıkıp Müslümanların arasına girse bütün günahları silinir. 4. Efendim hac etmek. Hac yapınca da günahlar silinir. Beşincisi ise şehit olmak. Şehitlikte insanların günahlarını sildirir. Rabbim Celle Celaluhu günahları tertemiz olmuş şekilde hem de şehit olarak göçen kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.